Herkese selam millet, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar videoya girmeden önce öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Hatay, Gaziantep, Şanlıurfa ve civarında olan, Maraş merkezli olan depremde hayatını kaybeden herkesin mekanı cennet olsun. Kalanlara da başsağlığı diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Moraller çok bozuk zaten. Normalde ben bir hafta önce bu videoyu çekecektim. Tabii yani bu deprem olunca bu böyle geçe kaldı. Moraller bozulunca tabii video çekmek istemedim. Normalde daha önce dönmek istiyordum yani size. Öyle işte arkadaşlar, yani moraller bozuk olduğu için ve hani bu durumda video atmak içimden gelmediği için atmadım ben de. Tabii bağışlarımızı yaptık, yardım etmemiz gereken yerlerde yardımlarımızı yaptık. Elimizden geldiğince bir şeyler yaptık işte arkadaşlarımla. Durum çok kötü gerçekten. Ee, üniversitemden arkadaşlarım da vardı ve hayatını kaybeden. Hepsine Allah rahmet eylesin inşallah. Herkese de geçmiş olsun. Toplu bir şekilde hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Yani bir el atacağım. Ee, başımız sağ olsun ve hani YouTube'a tekrar video atacağıma dair video atmak adınaydı bu video. Onu belirtmek için yani. Tekrardan döneceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Moralim çok bozuk zaten, hani konuşacak çok bir şey bulamıyorum. Bir yandan da işte bir oyun oynayayım dedim böyle. Yani boş, tamamen bir oyun oynayacağım, bu konulardan bahsedeceğim. Kazansam da kaybetsem de atacağım yani bunu. Yani bu videonun editine maalesef çok uğraşmayacağım. Çünkü dediğim gibi zaten çok keyfim yok. Ama hani bu videoyu çekme gereksinimi duydum kendimde. Hani çok boş oldu. Haber vermedik etmedik çarçurt. Ve haber vermek amaçlı bir video çekmek istedim açıkçası. Umarım bu arada ses ayarları falan iyidir. Hiçbir şey ya bilmiyorum nasıl bıraktığımı. O yüzden nasıl geliyor şu an sesim, nasıl şey oluyor bilmiyorum. Bir tak daha kırdık. Şu arkadaşı da bir kesersek çok iyi olur. Evet güzel. Bu arkadaşı da elemiş olduk. Şimdi mavi ve turkuaz kalmışız da bizim base'ler zaten yan yana olması lazım muhtemelen. Adam elmas set falan olmuş. Ne yapacağız? Yatağı boş lan adamın. Yetişemedim ya. Oyunu unutmuşuz arkadaşlar. Olur bu kadar. Şimdi bu arkadaşın yatağını kıracağız ama o bizim yatağı, o da bizimkini kıracak. Muhtemelen geliyordur o taraftan doğru. Şöyle hemen dönelim bakalım ne var ne yok. Adamı veya görmeye çalışalım. Aynen adam geliyor. <laughs> Adam elendi arkadaşlar. G G. Dediğim gibi bu böyle kısa bir video olacak. Bu genel durumlardan bahsettiğim. Hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.